Huu! Delolar.
Biri geldi.
Aşağı düş. Yok burada burada. Geliyor.
Tek miymiş bu?
Burada. Arkadaşı burada geliyor.
Bitirme lütfen.
Bitirme diyor. Dur bitirme diyor. Bitirme diyor. Arkadaşı geliyor. Bitirme diyor. Gelsin.
Arkadaşını vurmayın mı?
Bitirin ya da bitir. Bitir.
Gelsin arkadaşı gelsin. Hayır vur vur arkadaşını vur.
Ha.
Reco vurma. Reco vurma, dur dur. Dur.
Vurursa vururum. Vurmasaydı vurmayacak.
Eline sağlık.
Eyvallah eyvallah. Kapattım sesi.
Birader bir çekil şuradan.
Geç geç. <laughs>
Ha.
Silah almaya çalışıyorum. Çocuktu ya, küçüklerdi yaşlar. Emre.
Ha. Biri daha geldi Emre.
Evet bu bot ama. Evet. Yani bot olduğunu düşünüyorum. Buldum. Buldum bu silah.
Buldum M762 var.
Ne taraftan? Aşağıdan mı geliyor?
Hı hı. Kumda biri var, dışarıda yürüyor.
Ha orada biri vardı evet işte. O.
İçeri girdi şimdi. Karşı eve girdi ha. Yürüyordu. Alt katta, zemin katta.
Evet onlara bastı işte bir kişi. O olabilir. Bu. Dışarıda burada biri var.
Dışarıda. Konteynerin orada. Helal. İniyor arkadaşı.
Lan! Aha baydı beni. Bizim binadaymış ya lan. Geliyor. Geliyor Emre. Kumda. Geldi. Vurdun mu?
Ha, bu yok, bu o değil.
Şurada bir adam daha var. Bizim binaya adam girmiş. Enteresan.
Onu fark etmedim ya. Bu Biden adamın arkadaşını vurdum.
Ben de fark.
Bu onun arkadaşı değil, bu başka bir.
Ha bu başka mıymış? Tamam.
Sağ köşede ya. Dur bak. Fake atıyorum bir tane. Evet.
Yaklaş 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 yaklaş. Araba mı?
Neydi bunun ismini unuttum ya.
Tamam ya. Hızlı Gonzalo.
İsteyecek oldu. Adam mutant mı oluyor? Burada bir yerde bırak da birini alma.
Nerede ki acaba şimdi?
Gelir. Burada. Buradalar Emre.
Evet, aldım sesi, geliyor.
İkisi de öldü. Burada baygın yok. M24 vardı abi bir tanesi. Al.
Bunların çatıştıklarından kalan
İkisini de vurdum işte. Birbiriyle çatışıyorlar.
yok. Bunların çatıştıkları. Ha, çatışanları mı vurdun ikisini?
Aha. Biri
Marked a location.
Ha.
burada, biri şurada bak. Şurada.
Tamam.
Marked a location.
Burada 4x var orada.
4x'i alayım, lazım olur belki ya. Aha M4 varmış. Geçtim M4'e. Kasa var.
Düşman görüldü.
Bakalım hadi gel.
Nerede ki?
Bak şurada.
Düşman görüldü.
Binsin arabaya vuracağım. Bin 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 bin. Kapı. Takip mi etsin?
Gidelim.
Bir tanesi kafa yedi.
Yakıtımız yok o kadar. Uzun takip etmedik.
Hacı bir tanesi kafa yedi. Ya şoför kafa yedi. Şurada.
Ha, önümüzde.
Düşman görüldü.
Durmuşlar.
Öldüler değil mi? Aşağıya sıkıyorlardı Emre.
Hı hı.
Drop'a biri gelmiş. Drop'ta biri var kesin.
Nasıl aşağı sıkıyorlardı oğlum? Bize sıkıyorlardı lan.
Bildi adam ha, sana mı?
Düşman görüldü.
Sen mi aşağıdan onlara bak?
He, bana bakıyorlardı işte galiba. Yani bana bakıyordur herhalde.
AVM. Çekiyorum. Lan.
Çek.
Çekemiyorum.
Kafa yedi. O durur şimdi orada.
Tamam. Mermi alamadım ya.
Emre gel. Sağ tarafa doğru çekil. Ha. Mermi alacaksın değil mi?
Almam lazım onu.
Al.
M24'ü de bakın. Bomba geldi. Oha! Gidelim mi?
Bilmiyorum. Nereye gideceğiz?
Arabamız. Motor var burada. Yer değiştirmek. Öldü mü? Helal.
Öldü.
Neredeydi ki? Çok yakın herhalde.
Şurada.
Düşman görüldü.
Bakacağım mı buraya?
Bakacağım, arabayı da bir alayım da yanımıza, yakınımızda dursun.
Tamam, ben diğerlerine bak.
Gerçi bunda yakıt yok ya abi ya. Bu bizi hiçbir yere götürmez.
Yakıt bulamadım. Bulamadım ya. Adam tepede gene.
Yok o kadar.
Tepede gene tepede adam. Bak tepede.
Bas.
Arkada biri bomba attı ama bombayı buradan görebilirler bizi yani. Burada kalmıyorum.
Sis attım. Bombayı sen mi atmıştın?
Hı hı. Bombayı ben attım da sola geçmiş olabilirler. Sola dikkat edin. Burada yoklar herhalde Emre. Uzadılar mı? Onlar mı sıkıyor?
Bilmiyorum ki. Bana sıkmıyorlar yani.
Aa burada adam.
Düşman görüldü.
Bir buggy gelmiş buraya.
Düşman görüldü.
Evet, orada adamlar var zaten. Birini vurdum. Çok güzel. Geliyorum. Lan aşağı düştüm. Bir tane daha olacak orada.
Ona bakıyorum nerede diye.
Şunun tepesi olabilir. Dikkatli ol.
Düşman görüldü.
Evet, muhtemelen göstereyim diye beklemiştim.
Bomba atabilirsen salla. Gerçi sıksa bana sıkar gibime geliyor. Ben açıktayım.
Yok burada yok.
Yukarı bakacağım. Altımız. Altımızda adam var. Şurada.
Düşman görüldü.
Emre şurada iki tane adam var, gördün mü?
Ya bir tanesi orada.
Bak şurada.
Düşman görüldü.
Görüyorum da vuramıyorum lan, adam hasar almış.
Bug var bak.
Ay bug'ına tüküreyim onun ben ya.
Arkamız.
Aa, lan dibimizde adam varmış, vurdular adamı. Gördün mü?
Evet, altımızdakiler ne oldu?
Çıkan duman.
Sen altımızdakilere bakacağım ben.
Bilmiyorum.
Sen altımızdakilere.
Ha, Emre evin ikinci katı.
Geliyorum.
Düşman görüldü.
Geliyor mu?
İşaret atamadım. Bilmiyorum, göremiyorum şu an. El bombası denedi.
Bomba atıyor.
Gel.
Altımızdakiler de gelecek.
Bilemiyorum artık.
Görüyor mu lan bizi oraya?
Yok. Ya görüyor da galiba. Yani görmüyor da olabilir, bilmiyorum.
Altımızdakilere bakacağım. Onlar da geliyor çünkü.
Tamam.
Aradayız. Tamam, bunlar da. Emre can basıyor. Candayım. Can dönüyorum.
Tamam dön.
Kaç kişi kaldı? 3.
Adamı görüyorum da buradan yemiyor. Yedi benden.
Hala. Buradakiler göstermiyor abi ya.
Bir kişi daha var yalnız bunların haricinde. Ona da dikkat etmek lazım.
İşte orada o aşağıdaki işte. Aşağıda bir kişi var. Burada da iki kişi var Emre.
Aşağıdakiler nerede aşağı? Hangi aşağıda?
O ilk gösterdin yani.
Vurdum ben onları. İki kişi onlar.
Ha gördüm. Nereden? Lan sıkıyor sıkıyor diyorum. Nereden sıkıyor?
Yine yedi benden.
Helal.
Yine yedi benden.
Helal.
Arkadaşı nerede bunun?
Hemen önümüzde bir yerde olması lazım. Şu kulübe arkası veya onun arkasında bir tane küçük kulübe var orada.
Düşman görüldü.
Bomba atıyorum. Öldü.
Neredeymiş?
Burada burada. Ölmedi.
Hmm.